Oha, kendisi oluyor.
Evet.
Merhaba, yeni posterimi görmek ister misiniz?
Bu bozulmak değil de çok güzel hale geçmeye başladı.
Bu Pofuduk Popuran. Benim en sevdiğim şarkıcı kedi ve kendisi miyavılmaz yeni bir şarkı çıkardı. Dinlemek ister misiniz? Pekala.
Hayır, hayır.
Bu şarkıya bayılıyorum. Pendi de çok sever. Evet. Bunun anlamını biliyorsunuz. Hayal evine teslimat vakti geldi. Bakın.
Oh! Mükemmel.
Pekala miyav miyav posta kutumuz. Bugün bize ne getirdin bakalım? Oo, şuna bakın. Kedicik sürpriz kutumuzun üstü müzik notaları ve yıldızlarla kaplı.
Aha. Aa, burada sevinebiliyorsun sen.
Vay canına. Aynı Pofuduk Popuran'a benziyor.
Bak bunu sevdim.
Onun buklesi ve küçük mavi kurdelesi de var.
Beni sevindireceğim. Kalk hadi kalk.
Açalım mı?
Gitti. Neyse.
Kesinlikle.
Bir daha deneyelim çünkü çok güzel.
Harika.
<laughs>
Hadi birlikte bakalım. Pofuduk Popuran konserine 3 tane bilet.
Hop.
Konserin verileceği yerde bizim Hayal Evi otelimiz.
Ya ama çarptığı için böyle. Ama bak diğer ikisinden nasıl gitti dur.
Bir bilet benim, diğeri Pendi'nin. Bu bilet de sizin için çocuklar. Aa, gerçekten çok heyecanlandım. Hayal evine gelip bizimle Pofuduk'un konserini dinlemek ister misiniz?
Şarjı bitti.
Kedi şahane. Gelin, hadi gidelim. Şuna bakın.
Dur son kez deneyeceğim.
Pofuduk'un konser posteri. Onu dinleyeceğimize inanamıyorum.
Oldu oldu. Şarjı bitti.
Pofuduk Popuran, işte biz geliyoruz.